Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kiwi akıllı banyo baskülü iki yüz elli lira fiyatı. Tavuk parçalama aparatı altmış liralık fiyatı var. Paşabahçe'den dondurmalık adet fiyatı yirmi lira olacak. Aprilla dijital göstergeli saç düzleştirici iki yıl garantili bir ürün dört yüz liralık fiyatı var. Korkmaz Nora tencere seti yedi parça bin sekiz yüz lira fiyatı. Kütahya porselen kayık tabak on dört ve on iki santimetrelik iki farklı ürün adet fiyatı otuz beş lira. Pierre Cardin'den dijital baskül iki tane üç A pille çalışıyor arkadaşlar. iki yıl garantili bu ürün iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Hometech Alpha sekiz T X tablet iki bin liralık fiyatı var. altmış beş inçlik Ultra H D Android T V üç yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar yirmi iki bin liralık fiyatı olacak. Alev desenli sandalet geliyor arkadaşlar, yirmi dört yirmi dokuz ve otuz otuz beş numara aralığında farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira olacak. Paşabahçe altın fileli bardak seti tam sekiz parçalık bir ürün arkadaşlar. dört adet su bardağı, dört adet de ayaklı meşrubat bardağı var setin içerisinde. Fiyatı iki yüz elli lira. Jakarlı el havlusu otuza kırk santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı on beş lira. Golf koltuk iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Ütü masası dört yüz otuz lira. Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi iki yüz elli lira fiyatı. Apek üç tekerlekli elektrikli moped otuz beş bin liralık fiyatı var. Luminarc'tan yemek tabağı ve kase geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı kırk lira olacak. Taç markasından Bella döküm basık tencere beş yüz seksen liralık fiyatı var. Piranha'dan Bluetooth kulaklık iki yıl garantili farklı renkleri mevcut iki yüz kırk lira fiyatı. Eva kalın taban terlik bayanlar için yüz yirmi liralık fiyatı var arkadaşlar. elli inçlik Ultra H D Tizen High Level markasından geliyor arkadaşlar. on bir bin liralık fiyatı var. iki yıllık Sunny garantisi altında bir ürün. Farklı desen ve kumaş seçenekleriyle desenli piknik sandalyesi iki yüz elli lira. Çok amaçlı borcam kase geliyor doksan lira fiyatı.
Pierre Cardin'den şarjlı sakal kesme makinesi iki yıl garantili bir ürün. Farklı uçları da mevcut arkadaşlar. U S B şarj kablosu ile beraber geliyor. altı yüz liralık fiyatı olacak. Tuzluk geliyor. Adet fiyatı yedi lira olacak.
Nova tencere ve tava seti dokuz parça altı bin beş yüz liralık fiyatı var.
Paşabahçe borcam kare tepsi yüz yetmiş liralık fiyatı olacak bu ürünün. Rattan desenli elit tabure yüz otuz dokuz liralık fiyatı var bu ürünün.
Philips'ten on bin mAh Power Bank dört yüz lira fiyatı. Mini ütü masası yüz doksan liralık fiyatı olacak. Eksi otuz dereceye kadar antifrizli cam suyu beş litrelik elli beş lira fiyatı. Pierre Cardin kıl temizleme makinesi seksen liralık fiyatı var.
Sek markasından altı programlı bulaşık makinesi on iki kişilik yıkama kapasitesi, altı programlı iki yıl garantili Vestel güvencesiyle sekiz bin üç yüz lira. Kütahya porselenden makarna tabağı yirmi yedi santimetrelik farklı renkleri mevcut, adet fiyatı elli beş lira.
Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri adet fiyatı on beş lira.
Hiking'den A kırk bir cep telefonu altı buçuk inçlik ekranı, dört gigabayt RAM'i ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızası mevcut. K V K teknik servis güvencesiyle adet fiyatı dört bin lira, farklı renk seçenekleri de mevcut. Fırfırlı yatak örtüsü seti geliyor arkadaşlar, yedi yüz elli liralık fiyatı var ve yatak odası yolluk seti de geliyor, sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün de. Metal çift kişilik karyola iki bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin saç düzleştirici ince bir tasarıma sahip arkadaşlar bu ürün iki yıl garantisi var, dört yüz liralık da fiyatı olacak.
Renkli cam kase çeşitleri adet fiyatı on beş lira.
Sek markasından mekanik silindirik termosifon geliyor. altmış beş litrelik bir ürün dört bin üç yüz liralık fiyatı olacak ve taksit seçeneği de mevcut bu üründe.
Altı kapaklı iki çekmeceli gardırop beş bin üç yüz lira fiyatı.
Sprey yağlık yüz mililitrelik elli liralık fiyatı var.
Araç için eksi yirmi bir derece antifrizli cam suyu beş litrelik kırk beş liralık fiyatı var.
Sky katlanır sandalye dört yüz elli liralık fiyatı var. Kalın taban terlik geliyor arkadaşlar, kırk bir kırk beş numara aralığında erkekler için yüz yirmi liralık fiyatı var. Has Cevher markasından altı parça tencere seti üç yüz dört kalite paslanmaz çelik yedi yüz liralık fiyatı var.
Philips markasından Bluetooth kulaküstü kulaklık sekiz yüz liralık fiyatı var.
Kütahya porselen fırın kabı on beş santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı elli beş lira olacak. Metal tek kişilik karyola iki bin lira fiyatı.
Tava ve sahan seti çizilmelere karşı dayanıklı iç yüzeyi mevcut arkadaşlar. Granit görünümlü iç ve dış kaplaması var. iki yıl garantili Taç markasından beş yüz otuz liralık fiyatı olacak.
Pierre Cardin akıllı baskül üç yüz elli liralık fiyatı olacak. Mobil uygulamayla gelişim takibi de yapılabiliyor bu üründe. Fulya dört kapaklı iki çekmeceli gardırop beş bin üç yüz liralık fiyatı var.
English Home'dan çift kişilik nevresim takımı, lastikli çarşafı mevcut, iki adet yastık kılıfı mevcut ve nevresimle beraber altı yüz liralık fiyatı olacak.
beş basamaklı merdiven beş yüz seksen lira.
S E K markasından iki yıl garantili buzdolabı iki yüz kırk iki litre net hacmi mevcut. yedi bin dört yüz liralık bir ürün yine Vestel güvencesiyle. Yaylı yatak yüz altmış iki yüz santimetre üç bin yedi yüz lira.
Cam saklama kabı çeşitleri farklı kapak renkleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira.
Tek kişilik nevresim takımı, nevresim, lastikli çarşafı ve bir adet de yastık kılıfı içinde hepsi beş yüz lira arkadaşlar. Kiwi markasından beş litrelik yağsız fritöz Airfry bin yedi yüz liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin saç şekillendirici iki yıl garantili üç yüz altmış derece dönebilen kablo sistemi mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var. beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Cam motivasyon matarası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı otuz beş lira. S E K markasından No Frost buzdolabı on üç bin liralık fiyatı var. Dondurma kapasitesi yedi kilogram, dondurucu net hacmi doksan sekiz litre, soğutucu net hacmi de üç yüz dört litre arkadaşlar, on üç bin liralık fiyatı olacak.
Pierre Cardin erkek bakım seti beş yüz elli lira.
Homent'ten şarjlı dik süpürge HEPA filtresi mevcut. iki yıl garantili bir ürün üç bin beş yüz lira fiyatı.
Piranha'dan Bluetooth kulaklık iki yüz altmış lira fiyatı, iki farklı rengi mevcut. Sona T V ünitesi iki bin liralık fiyatı olacak.
Masa ve duvar saati sessiz mekanizmaya sahip bir ürün. Farklı renkleri ve modelleri mevcut. Adet fiyatı yüz elli lira.
Sek'ten inox bulaşık makinesi on bin liralık fiyatı olacak.
S E K on iki kilogramlık çamaşır makinesi bin iki yüz devir, on iki kilogram yıkama ve sessiz invert motoru mevcut. Vestel güvencesiyle iki yıl garantili on üç bin beş yüz lira. Taç'tan Bella döküm tava geliyor, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var, yirmi altı santimetre, fırın kullanımına da uygun bir ürün, üç yüz seksen liralık fiyatı olacak.
on litrelik bitki toprağı yirmi iki elli fiyatı.
üç fonksiyonlu krom batarya ucu elli liralık fiyatı var. Eylül dört kişilik mutfak masa takımı üç bin sekiz yüz liralık fiyatı var.
Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.